Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde oyunumuza
A Wolver!
A dangerous beast.
başlıyoruz. Dün için kusura bakmayın.
We will take him down together.
Ne oluyor lan? Dün için kusura bakmayın arkadaşlar. Dün biraz kendimi çok kötü hasta hissediyordum. Oğlum bir dur işte, beni çıldırtma ya. O arkada bir şey geliyor. Arkada bir şey geliyor. Bekle. Arkada bir şey geliyor. Bu ne? Oğlum bunlar doş mu atacak böyle? Bunlar sürekli doş mu atacak? Bunlarla uğraşırız. Tamam, çok güzel. Bak bak, bir şey yapıyor, bir şey yapıyor, bir şey yapıyor. Bak kendini. Oğlum şunu bir dondur. Oğlum sen şunu bir dondur. Bak ya arkadaş. Bu ne böyle? Kim kime vurursam oynuyoruz arkadaşım. Ya çıldırtmayın ben ha. Neyse arkadaşlar.
Rethink a chisel.
The tip of one, yes.
Dün o kadar bir mide ağrısı çektim ki inanamazsınız.
Very, very giant.
Acile gidecektim, o kadar şiddetli bir mide ağrısı çektim. O yüzden işten gelir gelmez uyumuşum. Bugünü telafi ediyoruz. Bugün sizlere tam tamına iki tane video atıyorum arkadaşlar.
That big crystal on the giant's ring looks promising.
Kendinize gelin. Dikkat edin kendinize. Şunu bir patlat oğlum. Kaç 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 oğlum kaç. Kaç.
Darn, that didn't seem to do anything.
Ya ne oldu? E tamam, bir şey yok. Bir şey heyecan yaratmaya gerek yok. He. Döndürmeli. Tamam, bunu oraya şey yapacağız. Sal bir. Lan oğlum. Lan oğlum, baban orada, sen niye üstüne atıyorsun?
Oh, neat trick, lad.
Thanks.
Allah Allah. Canımızı bak. Senin kafanı yararım ha çocuk. Neyse arkadaşlar, şunu bir de öbür tarafa doğru çevirelim. Oraya o buz parçalarını da kıralım ki sonradan kaçma maçma bir durum olursa. Kaç kaç kaç. Aa, bak gördün mü? Bazı şeyler içindeyken güzeldir. Aldık. Aldık. Ne aldık? Tamam. Çelik almışız. Çok iyi. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Burada bak bir şeyler dönmüş.
What happened to the survivors?
Oh, Thamur was a frost giant.
Kendinize dikkat edin.
When he died, his final breath froze everything.
Çadır madır. Burada sıkıntılı şeyler olmuş. Şuraları bir yaralım. Şu gümüşleri alalım. Şu sırada hemen.
It's locked magically.
Tamam oğlum, benim anlamadığım bir şey var. Bir şey sorabilir miyim?
Ya bunu yani. Yani. Neyse gel. Gel gidiyoruz gel. Gel. Artıyoruz gel. Oo, selam arkadaşlar. Neydi bu? Bana küçük bir tatlı bir pusu muydu? Yemez. Yerse sıkıntı ama yemez. Bak en sevdiğim bir sandık daha bulduk arkadaşlar. Bugün sizler için var ya. Sonra böyle içimde bir tane böyle köşede kalan bir enerji var. Onu kullanıyorum. İnanın hala midem çok kötü. Bugün mecbur çekeceğim. Takipçilerim kızmasın. Kızmasınlar. Kızmasınlar.
There he is.
Find the tip of that chisel.
Evet.
That's the magic we need.
O keskin ucu bize gereken büyü o. Ne hangisi o? Oğlum gel gel gitme, uzaklaşma fazla.
Enemies.
Keskiden parça al. Enemies.
On your mark.
Ha bu mu? Bak şöyle vurursan kafasına. Şöyle vurursan kafasına. Oğlum çok ben hızlı çekiyorum ha. Hızlı çektiğim için gel buraya gel. Lan oğlum Wolf Team mi oynuyoruz? Hayırdır lan? Ha? Hop nasıl? Bak şuradan vuracağım. Şuradan çekeceğim. Bak şuradan atacağım. Tamam. Tamam tamam bunlara bir dakika oğlum, bir dakika bir dakika. Bir şey oluyor bu. Ah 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 ah, terbiyesize bak. Oğlum bir saniye bırakır mısın beni? Bir saniye bırak. Çıldırtma beni. Tamam gel. Tamam bak. La oğlum sen. Bak inancın olsun. Allah Allah, bir şey deniyorum olma. Ya senin hayatını şimdi karartırım ha. Senin o sırtını bölerim. Tamam canımızı toplayalım. Ya arkadaşlar, klavyemin ya tuşu çalışmıyor ya bende sıkıntı var. Aha gel. Gel seni bak nasıl bölüyorum bak. Ah, kolunu mu kırıyorsun? Ya en sevdiğim pozisyon. Vallahi var ya. Şu ağız ayırma olayı var ya. Çocuk bile bak tav oldu, görüyor musun?
Think I'm getting better at this.
Oğlum biz bu işin mesleğini okuduk lan. Master'ını yaptık. Kendine gel. Tamam. Tamam, problem yok. Ufak bir aksaklık yaşadık tabii.
An Alfheim light crystal.
O önemli değil.
Wonder what it's for.
Şu ne şeye yarıyor ona bir bakalım hemen. Buradan ne? Buradan vuracağız. Ha.
Bir dakika şimdi onu, o gizemli büyüyü çözmem lazım. <laughs> Diye çözemedik gene.
Read it.
<laughs> Neyse dur, onunla sonra ilgileneceğim şu sandığı açmak için.
To Njord offered back the seas.
Ah, yes. It was believed that Njord calmed the winds and seas for the fishermen, and for that they loved and worshipped.
Sandığı açmak için onu mecbur ilgileneceğiz. Onu anda oraya vuracağız. O can eşim benim, hemen bak kocasına nasıl da midesi ağrıyor diye arkadaşlar. Bitki çayınızı alın, oturun. Of Maria. Kışta geliyor, iyi geldi ha. Eline sağlık hayatım. Çok incesin. Çok incesin be bir tamam. Şimdi bir dakika şunu yok, bunu böyle mi yapıyorduk? Ha gene şu şey sistem. Tamam bekle. Bunu şu şekil lan, nerede bunun? Oğlum bu ne lan? Oğlum Allah çarpsın şey zannettim ha. Yılan, kobra zannettim onu. Oğlum bunun arkası var mı başka? Yok. Tamam. Sonra? Sonra şunu bir açalım. Hadi böyle ufak detayları kaçırmamamız lazım. Çünkü gümüş eksikliği yaşamayalım ilerlerde.
Well, here's the base for the crystal we saw.
Burada bir tane şey var.
How do we get it down?
Bulalım onu sonrasında. Gel.
Hey, Hardened World Tree Staff.
Gel oğlum gel.
That's handy.
Bak. Oğlum şuna bir tane at bakayım. Oğlum bu ne lan? Oğlum saçma mısın? Kaç kaç. Oğlum saçma mısın? Uyuyan dev uyandırdık lan. Oğlum vallahi uyuyan dev uyandırdık ha. La bir dakika dur oğlum. Aha Rina yakaladık. Tamam çok güzel çok güzel. Kalbine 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 kalbine. Bir dakika dur, sakin ol sakin ol. Neredesin? Neredesin oğlum? Harbiden var ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu hiç görmediydim ha. Bak patlatıyoruz. İçinden alıyoruz bunları. Şöyle bir tane. Oğlum tecrübe kazandık lan. Hayırdır? Hayırdır, tecrübe kazandık. Biz buz kademini kırmadık mı kolunu kanadını geçen sefer? Vur oğlum, vur oğlum. Bak. O anda biraz bug'a girdik, vuramadık.
Bak şey yapmıyor. Oh! O ne oğlum? Şunu bir al. Artıyoruz. Artıyoruz. Şunu al. Tamam. Düşüyor mu? Bir git geri. Bir geri git. Kaç kaç. Oh! Amca! Oğlum sen bir git lan. Bir git. Şunu bir al. Dayıcım gel. Gel. Anlaşacağız. Bak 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 bak. Sen var ya. Yemin ediyorum Knight'taki Grell'lere benziyorsun. Beni çıldırtma. Ah! Ah! Tut, vur oğlum. Oğlum açsana şu kanadını. Sen dur bir dakika dur. Bekle bir dakika bir dakika bir dakika. Kaç. Ay. Gel buraya. Vallahi şunlardan kaynaklı arkadaşlar, yoksa öldüydü bu. Bak çok güzel. Tamam gitti gitti. GG. GG. Good game arkadaşlar. Ver şunu. <clears throat> Hani sen ver şunları.
That was harder than usual, right?
Topla topla. Yok oğlum normalden zor değil de biz biraz manyaklık yaptık. Bu saldırılarına direnci 150 artırır. Çok güzel. Bakayım canımız falan full. Onda problem yok. O değil de çok komik bir andı ya. O neydi öyle ya? Adam burada yatıyormuş. Ben de gidiyorum. Şey yapıyorum. Aa bak bunu da bulduk. Tamam. Ne? Yemin ediyorum bak bu beyin çok fazla geliyor bana. Bazen taşıyamıyorum yani. Bunu bana eşim de kendisi de söyler yani. Hayatım bu beyinle dikkat et. Zeval gelmesin der. Şimdi attık. Patlat. Uç babacığım. Tamam.
That did it!
İşe yaradı. Yarayacak tabii ki de oğlum. Yaramayacak mı zannettin? Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir tur daha vuralım. Tamam bu böyle. Aa, gördün mü? Göreceksin oğlum. <laughs> Ay bugün bak dün video çekemedim ya, çok moralim bozuldu. Herkese yani mahcup olduk bu konuda, anladın mı? God of dön la. Dön oğlum sen nere? Mimir. Kusura bakma be kardeş, kokuyorsak arkadan bizi şey yapma. Kalça yanamdan şey yapıyorsun zaten. Hissediyorum ben. Şuna oğlum bir ok atar mısın? Haydi. Oğlum bu sefer yedim lan sizi.
<laughs> Bu sefer çıkmadı. Diğer yırtıkların içinde bulunan şekilde bir madde çeşitli ısınma arttırmada kullanılır. Hayırlısı. Bir gün deneriz, onu da deneriz. Anladın mı? Şimdi şunu aldık. Şunu da şey yapalım. Bir aktif edelim. Bu mu? Bu değil. Bu değil, bu değil. Öbür taraftan vuralım. Oğlum öbürü olması lazım değil mi? Delirdin mi? Tamam. Böyle olacak. Diğeri nerede? Tepede falan mı lan? Görmediğimiz bir şey var mı? Evet arkadaşlar. Kör gözünü diyor ya, aynı o benim işte. Beni tanımlıyor. Ciddi anlamda. Oh. Bak şimdi. Bak. Atıyorum. Açıl. Ne lazım bize? Nerede o? Oğlum şey nerede? Neyse dur. Tamam. Bitti. Gördün mü? Ben diyorum inanmıyorsunuz da işte elbet herkes bir gün inanacak.
Atreus, follow me.
Be right there.
Hemen oradayım oğlum. Dibimde biteceksin. Ben seni çağırdığım zaman anında buraya geleceksin. Gene bir şey bulduk. Tüm balta fırlatma hasarını bak %6 arttırıyor. Çok güzel. Severim. Vallahi severim. Evet arkadaşlar, bitti, gidiyoruz. Tamam mı? Gidiyoruz. Endişe etmeyin. Şuraları kıralım ki gümüş mümüş çıkıyor ya. Yani lazım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Easy. Easy dostum. Kaldır babacım. Gir alttan. Gir alttan. Tabi daha öyle. Oğlum bu ne lan? Tamur'un kafası. Oğlum harbiden öldürmüş ya lan adamı.
How are we getting down there?
Ben bilmiyorum, bana niye bakıyorsun oğlum?
I have a plan.
You do?
Do not act so surprised.
Oh, no offense, brother, but I don't even think Thor with Mjolnir in hand could get through that much ice.
Mjölnir.
Then Thor is a fool.
This should be entertaining.
Boy.
Oğlum Thor'a sövdük, bir şey geliyor ya.
Bak. Bak bak. Hemen atıyorsunuz lan. Hayırdır? Abi pardon bak görmediğimi zannettin değil mi? Artıyor. Şunu bir çıkarsana. Artıyor. Şunu bir çıkar oğlum. Oğlum bak biri bitmeden biri geliyor ya. Bak oğlum bir saniye dur diyorum sana. Ayağına vururum. Ayağına vururum. Ayağına vururum. Oğlum şunu bir dondursana. Allah kitap şimdi sizi. Hoppa nasıl çektim onu arkadan bir anda. Allah seni var ya. Davul et. Allah'ını senin. Tamam tamam sakin ol. Oğlum şuna bir ok at. Bayılt onu. Tamam çok güzel. Şimdi sen gel buraya gel. Senin belini kıracağım. Yakal dur. Bırak bana bırak. Beni çok geriyorsunuz. Bak size diyorum ki videoyu atamadım. Dün video atamadım, dün video diyorum. Dün video atamadım diyorum. Hala geliyorsunuz. Bittiniz mi? Bu kadar mısınız? Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim. Bizim bir şey yapmamız lazım herhalde. Bunlar sürekli gelecek. Bu ne? Abi vallahi pardon. Ne oluyor lan? Haydi beyler. Babanınki. Oğlum ne oluyor lan? Biz kaç kişi... Lan yavaş lan, kaç tane atıyor? Arkadaşlar geçmiş olsun, ben burada oyunu bırakıyorum. Arkadaşlar ben oyunu bırakıyorum. Görüşürüz. İkisini kapıştıralım mı? Oğlum ikisi de burada. İkisi de burada. İkisi de burada.
Behind you, watch out!
İkisi de burada. Oğlum arkanda olduğunu biliyorum. Aha gelin lan buraya şimdi. Senin arkadan kalçana doğru. İkisi mi kapışıyor? İkisi kapışıyor herhalde.
Watch your back!
Ya arkamı kollayıp ne yapacağım? Kaç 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 kaç. Tamam kaç kaç kaç. Hoppa. Oğlum senin belini kırarım sen görürsün. Gel buraya. Şunu al hemen. Ha iyi misin? Bak şimdi. Şunu bir çıkartıyorum. Seni bir alayım şuradan. Ayıklayayım. Sen araya kaynama. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya. Oğlum canı gitmiyor. Ne kovalama, ne kovalıyor?
Oh. Senin kalçanı deldim şimdi oğlum. Aha gel buraya. Şimdi seni seninle döveceğim. Gel buraya. Atla oğlum sırtına. Seni şimdi seninle döveceğim. Gel, neredesin? Gel. Ha? Ha vur. Allah'ım seni bir aradan çıkar. Tamam tamam tamam. Kaldık mı baş başa? Oğlum bir saniye dur lan. Oğlum bir saniye dur lan. Kafanı deldim şimdi, gel buraya.
Now's your chance!
Arkadaşlar nasıl? Biraz şey var mı bizde? Gelişmiş var mı? Gelin. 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 Yeri mi kırdırıyorsun? Tamam, yeri kırmıyor değil mi? Tamam, kırmıyormuş. Ben dedim hani aşağı kırıp aşağı ineriz. Tamam. Bunun şerefine bir...
Oh, hey! You again!
How'd I do?
Come on up!
Adequate.
Ne konuşuyorsun oğlum? Arkadaşlar değerli şeyler bulduk. Of, o nasıl kerkütülmüş lan öyle. Oğlum bak iyi iyi şey yapacağız ha, şu an craftlayacağız bak. İtemlere güzel basacağız. Tamam, bunları almaya gerek yok falan. Geri dönmek zorunda kalırsak falan. Kullanma durumunda olalım arkadaşlar. Bir saniye. Neyse. Neyse. Önemli bir mesaj aldım o. Çok da şey yapmayalım. Neredesiniz lan?
Wow, that was something, that fight. Here, catch. Well, that was a waste of a perfectly good apple.
How were you not seen? There is nowhere here to hide.
Oh, that.
Oğlum bu var ya.
It's a little trick my people can pull. A special way of not being seen.
You can be invisible?
More like I can step into the realm between realms, and your mind doesn't understand what it's seeing, so it sees nothing at all.
Bunlar da çakallık hep bunlardan.
That's how we avoid ever having to actually use the weapons we craft.
Nereye gitti lan?
It doesn't seem to work on dragons, though.
Your brother wanted to know if you were getting enough to eat. I guess I could tell him you are.
Brock was asking about me? Was there meat on his breath? You let him touch this again.
<laughs> Oğlum.
Come on then.
Tutuşa bak Allah için, yeni gelenin <laughs> tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
So that's how Brock was in the temple right after the water drop. He stepped between realms.
Okay, now shush. I need complete silence for this. There you go.
Arkadaş ne oluyor la? Ne o bile bir dokunuşta. Babacım senden işimizi yapalım arkadaşlar.
Oh, I could use a distraction.
Bölümü burada sonlandıracağız. İnceden şuna bir bakalım. Güzel şeyler var mı? Bakıyoruz. Abo! Bunu giydik mi biz? Bunu giymemiz lazım. Abo! Bir saniye dur. Bir saniye lan. Bir saniye dur. Tamam. İmal et diyor. Ha. Arkadaş zaten bizim bunlar. Tamam. Donmuş alev yeterli kaynak yok. Oğlum biz donmuş alevi nereden bulacağız acaba beyefendi?
And for you?
Oğlum. Senin okunu geliştirelim bir tur.
I think you'll be pleased with
Tamam. Sen bir muradına er. Kapat. Tamam, geri gel.
What shall it be?
Dur bir dakika. Balta sapı sopası. Sopasının sapı. Pençe sadak. Neyse yok. Dur oğlum. Dur. Bize bir şeyler yapak oğlum. Hep kendini düşünme lan. Aa. Meh. Nem nem nem. Şöyle bakıyoruz.
Come back anytime.
Şuna bir girelim. Arkadaşlar. Karga sürüsü. Yani bu kurtlar değil mi bunlar? Yok lan. Bir saniye. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Bunu kullanalım. Arkadaşlar. Bunu bile yükseltsek mi? Yükseltmeden önce bir saniye durur musun canım? Kuvvet. Baba şunu bir tak. Bu önemli. Haznelere git. Şuna ne takılabilir? Şunu bir tak. Bu bunda kalsın ki. Orada kaybını tamamlasın. Evet bunu taktık. Haznelere git. Yok mu bunun haznesi? Ha, bunun haznesi yok. Neyse. Şunu da buna tak. Balta fırlatmalarının şeysinden şeysine doğru. Anladın mı?
Yani yok, kalsın dur şimdi. Evet arkadaşlar, yeteneklere geldik. Önemli olan yeteneklerdi. Tamam, bunu nasıl yapıyor? Ben sana tek bir düşman üzerinde 3 yetenek noktası 3 ayrı düşman seçmek için. Ha, bu böyle. Menzilli de değil, biz yakın çatışmada ne var? Ha, direkt mevzuya giriyor harbiden. Tamam. Babacığım şunu bir satın al. Tamam. Kalkanlı saldırıda bir şey var mı? Öfke çatışmasında bu var. Babacığım al. Bunları al bak, bunları biz hiç kullanmadık düzgünce. Bak bak, Allah kitap diyor, kaya fırlat. Ananı satayım ya. Biz yanlış şey yaptık. Şunu bir al. Şunu da aç. Evet arkadaşlar, çocuğumuzu biraz geliştiriyoruz. Şunu da aç. Aç babacığım aç. Ne olacak? Tamam. Bizim çocuk da yani bizden. Yanlış anlaşılma olmasın. Tamam, şunları aktif ettik. Tamam, bunları artık yapamıyoruz. Silahlara gel. Gel şuna. Tamam, bunlara bir şey konmuyor mu da? Tamam, bu bu. Bu bu. Q düğmelerine basılı tut. Tamam, bunu kullansın. Tamam, yeter babacığım, daha ne olsun. Allah bereket versin arkadaşlar. Tamam. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar bölümü burada ne yapalım? Sonlandıralım. Ondan sonra cuma Ne oluyor bunu? La oğlum adamın sakalındaymış lan.
So, this plan of yours.
Neyse arkadaşlar.
Can you guess it?
Knowing you, it doesn't involve standing around here.
Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok dikkat edin.
Correct.
Hepinizi öpüyorum.
But how do we move forward?
Hatamızı telafi edeceğiz. Sıkıntı yok. Kendinize dikkat edin tekrardan.